Dostlar merhaba. Bugün kaçı ya? Ayın 5'i mi oldu? Aynen 5 Ocak pazar. Pazar çalışması var. Bildiğiniz gibi dün arabamızın biri sanayideydi. Şimdi bu cebimde kalsın da şunu çıkarayım. Dün kalan biraz mal vardı. Abim dedi sen yat dinlen. Gerekirse gelme. Uyku tutmadı açıkçası. Ya uyuyamıyorum artık. Birkaç bazı sebepler var. Şimdi konu başlığımız şey olsun. Onurlu yaşadık diye öteki olduk. Çok sevdiğim bir laf. Yani düşünüyorum bu aralar böyle bazı şeyleri düşünüyorum. Niye bu kadar şey benim başıma geliyor? Niye böyle birden bu kadar şey yaşadım son zamanlarda? Gerçekten ağır bir sene geçirdim. Hani o kadar absürt şeylerle karşılaştım ki. Hani anlattığım kişiler var. Üstü kapalı anlatıyorum, öyle saçma sapan şey mi olur diyorlar. Oluyor. Yani sınavımız var. Bir sınavı, yani 2024 yılı gerçekten benim sınavım oldu. Aynı şekilde son 2-3 senedir bu sınavı veriyorum. İyi ya da kötü, iyi ya da kötü ölçekli diyeyim. Yani şey oldu, bu 2024 bana 2020 senesini hatırlattı. O zaman bir kamu kurumundayım. 8 yıllık tazminatımı yaktım ben kamu kurumunda. Yani bıraktım gittim ya. Gitmedim, işe gitmedim. Sebebi bir sene boyunca sürgüne gönderildim. Yani dava aç dedi herkes. Dava açsam 3-5 kuruş para da alırdım da. Yani o kadar beni şey yaptılar ki artık hatırlamak istemedim yani. Bazı, yani bilmiyorum, belki yaşayanlar olur. Bazı şeyleri hatırlamak istemezsin. Yani ben de böyle bir çözümde bulundum. Hani davasını bile açmayacağım ki oradan gelecek çünkü davaya git, şahit bul, onu yap, bunu yap. Yaşamak istemedim o stresli 2-3 seneyi. Yani düşünüyorum şimdi, sabah o geldi aklıma. Dedim hani en son <laughs> 3. sürgünüm beni bir yere bekçi olarak gönderdiler. Yani benimle çok iyi oynadılar, Allah var. Oynasınlar. Üçüncü sürgünüm biraz iyiydi. Hani bekçilikti. Hiçbir şeye karışmıyordun. Ya yatıp yatıp geri gidiyordun hani. Öyle bir yere gönderdiler beni. Abi sıkıntı şantiye alanı. Şantiyede müteahhit kamyonları geliyor. Şimdi benim vardiyamda ben sokmadım. Müteahhit kamyonları geliyor. Harfiyatı kamu kurumunun alanına yıkıyor. İşte <laughs> malum şu an paket attığımız ilçenin belediyesi. Abi almadım. Dedim ben sokmam. Çünkü yani biri görse bir şey yapsa hani para mı aldın? Niye döktürüyor? Ne yapıyor? Halbuki başkaları alıyor da yani öyle bir para beklentim de yok.
Zaten bu beklenti yüzünden başıma ne geldiyse sürgün olayları başladı. Sonra da bir sene boyunca 4 kere edildim. Sıkıntı yok yani. Ama düşünüyorum hani acaba lan etli sütlüye karışmasaydın. Hani o gün yanıma gelen almadım ya, hemen akşamına akşam nöbeti de vardı. Hemen akşamına siyah plakalı bir araba geldi. Dedi ya derdin ne dedi resmen yani. Benim derdim yok dedi. Benim mesai saatimde kimse giremez dedi. Benim görevim bu dedi. Hani acaba orada benimle biraz da konuşmaya çalıştı. Ben de biraz tersledim açıkçası. Bilmiyorum, huyuna suyuna gitseydim ya zaten huyuna suyuna gitseydim ben sürgün edilmezdim. Benim yerim verim yaptığım iş iyiydi belediyede, öyle angarya bir iş değildi yani. Ama bilmiyorum ya. Hani yaşadım, niye bunları yaşadım bilmiyorum. Belki bu benim karakterimle alakalı, yapısal şeyimle alakalı. Yani doğru olduğum şeyler var. Doğru olduğum şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ya bana göre doğru olan şeyler var. Hani benim kendi görüşüm var. Doğrularım ve yanlışlarım. Ben hayatımı ona göre yaşıyorum. Bu hani etik diyeyim ben ya. Ben tamamıyla etik yaşayabilen, hani olması gereken bu benim görüşüme göre deyince onu yapan bir insanım. Öyle bir şey yaşadım hani, bilemedim hani. O laf geldi aklıma sabah. Hani onurlu yaşadık diye öteki olduk. Öyle ya, anlatmak istedim. Hani nedense bugün ta o zamanları hatırladım işte. Ya bir sene içerisinde 4 tane farklı birim gezdirilir mi bir adam, gezdirdiler. Lanet olsun dedim. O zaman işte tazminatımı alabilseydim belki şu an gerçekten altında sıfır bir araba vardı. Yani 0,5 kuruşsuz çıktım. Borç harç ufak bir şey al. Sonra onu büyüt. Sonra işte buna geç. Bir şey yap. Hala daha bir takım borç ödüyorum. Bilmiyorum ya. Hani bazen de düşünüyorum ki belki de bende var bir sıkıntı. Çünkü bu kadar yani bir şey yolunda yürür değil mi? Hani bu kadar her şey yolunda yürümüyorsa biraz da kendine kup bulacaksın, hani pay bulacaksın. Belki de yani şu an düşünüyorum. Bende de olabilir bazı şeyler. Ama şurada eminim. Yani ne belediye kısmında bugün hala gitsem çoğu kişiyle de ya hiç kimseyle görüşmüyorum ama bazen denk geliyoruz bölgede. Kredim çoktur. Ama ben görüşmek istemiyorum.
Mesela kargo sektöründe de öyle. Kargoist olsun, hepsijet olsun. Hani buralarda hiç kimse, belki arkamdan konuşabilirler ama önüme karşı hiç kimse hiçbir şey konuşamaz arkadaşlar hani. Çünkü yani olması gereken neyse onu yaptık. Yanlış yapanları da uyardık. Bu kadar yapmayın, bu kadar yeni geleni sömürmeyin. Bak abi kaçırmayın, şunu yapmayın. Olması gereken bu diye uyardık. Tabii şimdi arkamızdan belki konuşabilirler ama dediğim gibi bölgede karşılaşıyorum. Yüzüme karşı hepsi gülüyor ama arkamdan ne dediklerini biliyorum. <laughs> Onların da haberleri geliyor ama önemli olan yüzüme karşı hiçbir şey diyememeleri. Millet arkasında, herkesin arkasından bir şey konuşabilir. Bizdeki bir problem daha söyleyeyim. Biz abimle mesela hiç kimsenin arkasından bir şey konuşmayız. En çok sıkıntılı yaşadığımız konu bence o. Mesela depoda bir tartışma oldu ya. Hani çoğu kişi olayın ardından yakın arkadaş grubuyla onu tartışır. Biz yüzüne karşı söyleriz onu direkt. Ya müdür olur, depo sorumlusu olur, acente sahibi olur, başka bir şey olur. Ama söylediğimizi o zoruna gidebilir ama doğru şeyi söyleriz her zaman. Ha, hakaret falan algılamayın burada. Bizim en büyük problemimiz o. Yani susup arkaya çekilsek, şey yapsak. Şu an Hepsijet'te de yani çok iyi bölgem vardı. Onu söyleyeyim. Öyle bir bölge oluşturmuştum ki çok güzeldi. Ama hakkımı yedirmem. Savunurum. Bu şu da demek değildir yani. Hakkımı yedirmem ama yiyorlar. Yapacak bir şey, hani senin elinden gelen bir şey var, onu yapıyorsun. Ondan sonrası yok. Hani yedirmedik. Onlar da yemek istedi, yediler. Yani kazanan onlar oldu. Ama dediğim gibi ben belki orada pısıp şey yapsaydım, onurumdan gururumdan kıssaydım, yani güzel olmazdı ya. Ya ben kendi içime sindiremezdim. O yüzden de böyle bir hayat yaşadım. <laughs> Epeydir belediye maceralarım aklıma gelmiyor. Yani 8 sene uzun bir süre arkadaşlar. Yani 8-10 yılım geçti neredeyse. Hani tazminatım da artık şey umurumda değil de birçoğu hayat standardımı, hayatımı ona göre bağlamıştım. Yani birden bu kadar uzun süre genç yaşımda girip orta yaşlarda, orta yaşta diyemem ya. Genç yaşımda girdim, genç yaşımda çıktım diyebilirim. Hani ama 8 sene bir kamu kurumunda çalıştıktan sonra birden böyle bir istifa edip hadi eyvallah deyip çekip gitmek, hiçbir bir şeye güvenmeden, bir de bu tarz bir sektöre girmek, 30'da 30 mesela pazar günü çalışıyoruz, hiç zoruma gitmiyor. Çoğu kişinin yapabileceği bir tarz çalışma değil.
Ama hayat bizi zaten çocukluğumuzdan beri, 10 yaşımızdan beri çalışmaya itti. Çalışıyoruz yani. Ben çalışmaktan çok şükür bir yana sıkıntı yok. Alışkınız. Bakalım ya, hayat mutlaka bize de gülecek. İnşallah bu platformda görürsünüz siz de. Ben anlatmaya devam edeceğim. Platformu kapattırmadıkları sürece. İşte biliyorsunuz en son kolay gelsin de bu süreci yaşadık. Kapatmamı istediler. Hani kapatmama rağmen olmadı bazı şeyler. Herkes ekmeğinde arkadaşlar. Hani keşke şöyle güzel bir yer olsa da yani kapatırım. Ne yapayım? Şimdi yapabileceğim çok fazla da bir şey yok yani. Sıkıldım bazı şeylerden, o kadar çok sıkıldım ki. Ya bazı şeyleri de anlatamıyorum mesela. Geçen hafta bir telefon aldım. <clears throat> Hep bahsettiğim 3. firmadan. Yani öyle kötü bir bölge teklif edildi ki artık şey dedim ya, tamam dedim, bunlar bizim videoları izliyor dedim. Bunlar bizim videolarımızı izliyor. Hani nerede çalışılmaz diyorsak orayı arıyorlar. Ya da ne kadar Ankara'da sıkıntılı bir bölge varsa, Demetevler mesela işte, oraya çağırıyorlar. Hani herhalde dalga geçiyorlar artık dedim ya kendi kendime de. Ne diyeyim ki, böyle bir süreç arkadaşlar, çok uzun oldu. Depoya geldim, depo kapalı. Yani 9 açılış demişlerdi. Benim de canım çok sıkın olduğu için 2-3 kere gece uyandım kalktım. Abim aslında 10-10.30 gibi gelsen de olur demişti. Ya da hiç gelme. Valla çıkıp geldim işte sıkıntıdan. Neyse bekleyeyim yani, biraz reels mels bir şeyler kaydırayım. Depo çıkışı tekrar kayıt açarım dostlar. Yani alabildiğimi alacağım. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Zaten abim bir 30-40 paketi var. Benim de Ekim Başak Çiğil Tepem var. 15 paket falan. İşte abim kendini 50-60 bandına çıkartabilirse ben de çıkartabildiğim kadar çıkartacağım. Dün zaten 65 paket attık. Hani bugün de 100 paketle çıkarsak 165 paket olacak. O da ne yapacak işte? Cumartesi 80-80 paket atmış gibi olacak. Yani biraz fazla mazot yakacağız ama yapacak bir şey yok. Neyse, son durumlar böyle. Patron geldi. Ben patronla içeriye gireyim. Hadi eyvallah. Dostlar merhaba. Saat 11 depodan <laughs> çıkıyoruz. Paket almadık. İşleyişe yardım ettik. İşte Mamak'tır, Altındağ'dır. Buraların ayıklanması vesaire. Şimdi şuradan bir çıkış yapayım İncesu Caddesi'nde. Yani gerçekten çok az paket var. Bir de olan pakette şeyde zaten kamu kurumları.
Hani bizim hedef şuydu, 50'şer paket çıkartırız diyorduk. Çıkmayacak gibi. Toplam ikimize bir alabilseydik açık yerler 60 paket falan. Ya dedim abi boş ver dedim ya. Yarın en kötü ring atarız. Bugün hiç dağıtımla mağıtımla uğraşılmaz dedim. Hani Zara Çankaya'ya geldi. Onlar dağıtıma çıkıyor. Mamak'ta da biraz var. Onlar da dağıtıma çıkıyor. Yani belki Mamak'tan destek bir şey yaparız dedik. Ama oraya da çok canlı gelmedi açıkçası. Ya bakalım, şu an benim bir 40-45 paketim var. Abimin 45-50 paketi var. Ya motorcu Allah aşkına sen ne yapıyorsun ki ya? Neyse. <coughs> Kurtulduk, döndü de. Yani yarın büyük ihtimalle 210-220 paketle çıkabiliriz ama şimdi bugün dağıtıma çıkmamızın en büyük sebeplerinden biri de A101 yarın sevkiyatı kesecek. Şimdi benim ilçeme sadece bir günde kargodan A101 geliyor arkadaşlar. Hal böyle olunca A101 de pazartesi sevkiyatı göndermeyince, çünkü bugün geldi ya sevkiyat, pazartesi bir tane bile mal gelmeyecek. Benim bir günde kargodan yarın gelecek rakamım 0. Zaten 30 paket falan gönderiyor. Bugün de gelen paket 25. Sadece Boğa'dan sevkiyat bekleyeceğiz biz Altındağ ilçesi olarak. O da ne gönderir? 80-100 parça anca gönderir ya da göndermez. Zaten 100 parça da burada yatıyor. Yani belki olursa mal sığmaz. Bir mahalle iki mahalle bırakırız. Ring atar arabanın biri, öyle yaparız. Yani onun haricinde bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Keşke çok gelse de malın altında ezilsek. Ama olmuyor arkadaşlar, hani ya gelmiyor. Yani olmuyor. Geçen de bahsettim hani kul kaderini yaşar. Sen ne kadar hesap kitap yaparsan yap, nasibin neyse onu yiyorsun. Tabii ki de hesap yapmak, hayal kurmak, bir şeyler şunu şöyle yaparım zihinde canlandırmak iyi bir şey. Tabii ki de bunu hep yapacağız. Tabii ki de hesap kitap yapacağız. Ama işte dediğim gibi nasipte ne varsa ondan öte yol yok. Bakalım şimdi abimle arkalı önlü gidiyoruz. Biz de bir şeyler yeriz dedik. Kahvaltıya gidiyoruz. Artık sonrasında da bakacağım. Yani hava da çok kötü zaten. Hiç böyle dağıtım yapılacak bir hava değil şu anda. Ne bileyim ya. Böyle pek bir birdenbire gene o çalışma hevesim birdenbire gene gitti. Umarım geri gelir.
Yani olur ya, güzel şeyler olacak yani. Mutlaka kırılacak ya bu döngü. Mutlaka yani eminim ki benim de hani iyi bir mahallede, tek bir mahallede dağıtım benim de bir yapacağım yani bu işi. Ama o işi yani ulusallarda falan yapmak lazım ya. Hani bu tarz firmalarda mesela işte Kargoist, Scotty, bir günde Bovo, hani buralarda aslında mahallenin pek önemi de yok yani. Ben onu iyi anladım. Çünkü gene geniş alanlara çıkıyorsunuz. Ama ulusallarda öyle değil. Mesela atıyorum Arası Sürat'ı her ne kadar önermesem de paketleri çok ve tek mahalleye güzel bir dağıtım yapıyorsun. Hani çok şükür telefonumuz çaldı Cuma günü. İstediğim bir firmadan telefon çaldı ama Demet Evler. Hani zor ya, Demet Evler olmaz dedim yani. Hani onu da anlayamadım. O çok gerçekten biraz zoruma gitti yani. Abi bu kadar mı kötü bir kargocuyum? Bu kadar mı kötü işimizi yapıyoruz da hani niye böyle gittiğim her firmada en boktan yer bana kalıyor? Onu bir türlü çözemedim ya. Mesela Hepsijet'te öyle oldu arkadaşlar. Yani o kadar kötü bir bölge verdiler ki o bölgeyi adam etmem 5 ay, 5-6 ayımızı buldu. Adam ettik, para kazandık. Sonra zaten bölgeye çöktüler, bizi gönderdiler vesaire. Hani kargoiste bakıyorum ilk girdiğimiz dönemde Altındağ'ın Battal Gazi, Ulubey, siteler, Feridun Çelik, Başpınar, Doğantepe, Karapürçek, Beşikkaya, hani Ekinbaş'a oraları verdiler. Yani orada kötü. Üçüncü işe kargoist, hepsijet. Tekrar kargoiste girmemde hani şunu dedim abi, dedim ben dedim Çankaya'dayım. Hani eğer Çankaya'da şu an boşluğun yoksa eyvallah Mamak'a başlayayım da yani yarın öbür gün Çankaya'da boşluk olur. Evim şurada. Beni Çankaya'da değerlendirmeni isterim. Ya da yeni bir bölge öğreneceksem artık Mamak Altındağ değil de Çankaya'da öğrenmek istiyorum dedim. Ya işte kardeşim şu an bura boş vesaire. Tabii ki de yarın ne olacağı belli olmaz. Çankaya boşaldı, beni almadı mesela. Destek ihtiyacı oldu. Benim evimin dibi, bana destek paketini vermedi. Bana Altındağ'dan paket verdi mesela yani. Böyle şeyler oldu. Hani Mamak'ta da çok kötü boktan bir bölgeye çıktım açıkçası. Kutlu, Mutlu, Türközü, Kazım Orman. Yani ben gelene kadar düzen tutmamış. Ben geldim 8 ay boyunca bir tane pakette sıkıntı yok. Yani orada da gene ona rağmen çalışıyordum. Ama en son artık 30-40 paket verince bir ay boyunca hadi eyvallah demek zorunda kaldık. Hani buraya geldik. Yani burada açıkçası buranın ne olduğunu bilerek geldik. Dedik ki abi tamam bu iş böyle olmuyor. Ha 5 mahalleye çıkmışsın, ha komple ilçeye çıkmışsın. Burada da Altındağ ilçesi bize kaldı işte. Yanında Ekin Başak Çiğil Tepesi var. Hani düşünüyorum.
Abi ne yapmamız lazım hani niye olmuyor? Anlam veremiyorum işte ya. Böyle sıkıntılar var. Umarım yani ya ben şuna şey değilim hani mesela dağıttığım yerlerden gocunmuyorum. Bir sıkıntım yok, dağıtırım. Çalışırım. Paket olsun yeter, benim mantığım bu. Ama bazen de şans yanında olması lazım yani şansın yaver gitmesi lazım. Demek istediğim hani hem şansımız yaver gitmedi hem de mesela atıyorum çalıştığımız firmalarda bazı bölgeler boş kaldı. Yani direkt oraya zıplama gibi bir şeyimiz olmadı bizim. Onu da yapamıyoruz açıkçası çok fazla. Öyle yani kafamız o tarafta çalışmıyor mesela. Çakallıkta çalışmıyor. Güzel bir bölge boşalmış. Tamam geçsene işte, sana ne, firma kime attırıyorsa attırsın senin kötü bölgeni. Yok biz işte iş bozulmasın, kimse şey yapmasın, düzen bozulmasın. Bu kafada olduğumuz için de herhalde bence kazanamıyoruz. Ama dediğim gibi bu sektörde hiç kimse sizi düşünmüyor arkadaşlar. İşte biraz önce bahsettiğim konu. Hani ben Çankaya'da değerlendirilmek istedim. Bana Mamak'taki en kötü bölge verildi ve oradan da geri alınmadım. Çünkü ne kadar kötü sıkıntılı bölge atılıyorsa o adamı oradan çekmezler. Çünkü biliyor beni Çankaya'ya alsa o bölgeye 20 tane daha kurye değiştirecek, düzen tutmayacak. Hani böyle dezavantajları var işimizin. Bu da bilmiyorum, belki dinleyen olur, bu işlere girmek isteyen olur, aklında bulunsun yani. Yok işte şu müdür çok iyi, şu yönetici çok iyi, beni şöyle zamanla şuraya alır, böyle yapar filan. Kesinlikle böyle bir durum yok arkadaşlar. Sen eğer kötü bir bölgeyi iyi bir şekilde dağıtıyorsan seni oradan kesinlikle çekmezler. Çünkü herkes kendini düşünüyor. O da yönetici olarak lan şimdi Oğuz'u oradan alacağım da oraya 20 tane kurye girip çıkacak. Hepsiyle görüşme yap, hepsine iş öğret, paketle uğraş, şikayetle uğraş filan. Mantık tamamıyla bu. Umarım anlatabilmişimdir. Yani şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çalıştığımız hiçbir yere silah zoruyla gidip çalışmadık. <clears throat> Yani hangi bölge boşsa oraya gittik. Ama dediğim gibi ilerleyen süreçte boşalan bölgelerde de hiçbir zaman değerlendirilmedik. Hani bazen düşünüyorum, çok mu kötü personeliz? Hani bu kadar kötü personelsek, bu işi bu kadar kötü yapıyorsak 4 senedir nasıl ekmek yiyoruz? 4 senedir iyi kötü birçoğu firmada çalışmışız. Arkamızdan bir tane kötü sözü söyleyemezler. Belki konuşan olur ama iş olarak, iş alaka olarak kesinlikle mal yatırma, patlatma olarak hiç kimse hiçbir şey diyemez. Ama olmuyor yani, olmayınca olmuyor. Bakalım. Son durumlar böyle. Uzun bir konuşma oldu. Dağıtım yok bugün. Böyle idare edin arkadaşlar. Onu büyük ihtimalle yüklerim. Başlığa da değişik bir şey yazarım. Kendinize iyi bakın dostlar. Az kaldı zaten, abimlere de geldik sayılır. Yalnız pazar günü de bak dağıtımı severim ha. Mesela yollar bomboş.
Hani bazen bazı kişileri evde bulamıyor, o sıkıntı oluyor ama şu yolların boş oluşu var ya, çok güzel bir duyguymuş ya. <laughs> Hadi eyvallah.